Bu yayını aslında Başbakan Ahmet Davutoğlu 45 dakika sonra buradan ayrılacak diye başlayacaktık. Ta ki yarım saat önce gelen o habere göre o haberde randevunun saatinin 17.45 değil 18.30'a ertelendiği bilgisi geldi. Açıklama Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından yapıldı ama Başbakanlık kaynaklarından da Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından da bu 45 dakikalık ertelemenin neden yapıldığına ilişkin bir açıklama yok. Onu hemen belirtelim. Tabii merak edilen Ankara'da günlerdir merak edilen o kabine listesinde kimlerin olacağı net isimler belli. Elbette Başbakan Ahmet Davutoğlu, elbette teklif giden muhalefet milletvekillerinden Tuğrul Türkeş, Müslüm Doğan ve Ali Haydar Konca ama diğer isimler kim olacak? Artık saat 18.30'da gözler Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda olacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu halen resmi konutta değerlendirmelerini sürdürüyor. Başbakan Davutoğlu'nun teklifine hayır yanıtını veren muhalefet partisi milletvekillerinin sayısı 8. Bu 8 isim yerine meclis dışından bağımsız isimler atanacak. Tabii bunlara seçim hükümeti olduğu için yine bağımsız olmaları gereken Ulaştırma, İçişleri ve Adalet Bakanlarını da eklediğimizde seçim hükümetinde 11 bağımsız, 11'de AK Partili milletvekilinden oluşan bakanların olmasını bekliyoruz. Tabii gözler bir yandan da AK Partili 11 bakanın kim olacağında, yeni kabinede eski kabineden bazı isimlerin yer alacağı, görev değişikliklerinin olabileceği, bunun yanı sıra yeni isimlerin de atanabileceği belirtiliyor ama kesin olan 3 dönemlik 8 bakan ve sonradan atanan Milli Savunma Bakanı'nın yeni kabinede seçim hükümetinde yer almayacağı, bağımsız bakanlar içinse daha çok bürokrasi dünyasından isimlerin ön plana çıktığını belirtelim. Bugün aslına bakılırsa akşam saatlerindeki randevuya ve kurulacak seçim hükümetine ilişkin değerlendirme öğle saatlerinde Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Ahmet Davutoğlu bu bir seçim hükümeti ama biz 4 yıllık bir hükümet gibi çalışacağız dedi. Başka açıklamaları vardı. İşte o açıklamalar şimdi ekranda.
Bu kabineyle sanki 4 yıl Türkiye'yi idare edecekmişiz gibi çalışacağız. Hiçbir şekilde bunu 1 Kasım'a kadar seçim kabinesidir, günü dolduralım, vakti geçirelim diye yürütmeyeceğiz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Türkiye'yi 1 Kasım'daki erken seçime götürecek hükümeti böyle tarif etti.
Bu aslında güzel bir örnek değil. Hani bu geçici bir hükümettir, puslu havalarda meydana çıkalım diyen çakallar varsa hiç hesap etmesinler, biz onları o çakallara bırakmayız o meydanları.
Başbakan, görevi kabul eden Tuğrul Türkeş'e de bir kez daha teşekkür etti.
Mektupla sadece bir selamun aleyküm derim, o da ve aleyküm selam, başımız üzere der yeter.
Tepki gösterenler MHP Genel Başkanı'nın tavrını hatırlamalı dedi.
Bugün Sayın Türkeş'e saldıranlar, iftira edenler, neredeyse manevi bir lince maruz bırakanlar, Sayın Bahçeli'nin görüşmemizde 4 opsiyona da birer birer hayır dediğini unutmasınlar. Sizinle koalisyon kurmayız, sizinle seçim hükümeti kurmayız. E peki ne istiyorsun mübarek? Ne istiyorsun Allah aşkına? Mehmetçik dağda bayırda teröre karşı kahramanca mücadele verirken sen Ankara'da Hayır, hayır, hayır diyorsun. Ben Sayın Türkeş'le dün akşam görüştüğümde kendisine bir kez daha teşekkür ettim. Güçlü şahsiyetiyle bütün bu baskılara direndiği için.
Başbakan, mektupla bakanlık teklif etmesine yönelik eleştirilere de tepki gösterdi.
Başka yol bırakmadılar. Siz gönlünüzü kapatınca sarı zarfa muhatap oldunuz. Başka diyecek bir şey yok. AK Partili hiçbir arkadaşıma sarı zarf göndermem. Çünkü AK Partili kendisine bir davet geldiği zaman bu davet millet için ise hayır demez, ben onu biliyorum.